Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kredilerle yeni açtığım, yani Mister P ile kredilerle yeni değiştirdiğim karakteri Trunk'ı oynayacağız. Ve yani kademe güncellemesinde bir gıcık oldum he. Yani kaç kademe bu anlamadım. Kademe beş diyelim şuna, yani anlamadım. doksan beş kupayız. Bugün sizlerle birlikte Trunk'ı beş yüz kupaya kadar getireceğiz. Yani yapabilir miyiz onu da bilmiyoruz. Tek hesaplaşmaya gireceğim ben tabi. Nefret ediyorum şu yeni kupa düzeninden. Gerçekten çok kötüymüş. Yani gerçekten kötü hissettirdi bu yeni kupa düzeni bana. Tamam. Sizlerle birlikte beş yüz kupa yapacağım demiştim şeyi. Trunk'ı ya da iki yüz elli kupa falan da yapabiliriz. Hemen basmayacağım bu Subway Surfers özelliğine. Subway Surfers etkinliği de gelmesi aslında bir güzel ha. Şu Love'ye öldürelim. Pardon, Larry'i. We are Trunk. iki yüz elli kupa yapabilirim belki yani beş yüz olmaz, beş yüz fazla. Neyse. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız hepinizin götün. Şaka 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 şaka. Alınmayın alınmayın alınmayın. Bu arada şey şeyleri de kırabiliyorum şu an. Neyse. Hemen dokuz olduk zaten, daha yeni aldık karakteri. Kendisi geçtik kendini. Gelen buraya nitacık. Aslında biraz kontrol, yani gerçekten kontrol edilemeyen bir güç şu sprey gücü. Ama şimdi güncelleme de amma bir büyük güncellemeymiş he. Yani o Subway Surfers oyunu en yani en çok oynanan video oyunu. Bir dakika, görevlere bakalım ne var. Neyse. Biz şey yapıyorduk. Neyse tamam, iki yüz elli kupaya kadar şey yapacağız. beş yüz değil. Önceki video Mortis'teki de izlemeyi unutmayın. Bu arada Brawl Stars'ın yeni değişen logosundan da bir nefret ediyorum. Şu an göstereyim o bize. Ben de grafiti Ali çıkıyor. Ben de Ali yok. Ali yok bende. Burada daha birkaç dakika önce El Primo şey yapmıştım. Ee, on bir seviye yaptım. Çünkü hiper şarjı vardı ve hiper şarjını aldım.
Ama beş bin T şeye değil yani. beş bin altına değil. Zaten hiperi gelmişti fakat ben kullanamıyordum. O yüzden on bin seviye. Biraz zorlaşıyor ya. Ali'den nefret ediyorum. Her zaman ilk ben. İlk ben, ilk ben. İlk bana doğru kızıyor. Neye kızıyorsun? Hanım. Allah, altı kişi kaldı, kazanmak istiyorum. Yani Trunk geldiğinden beri Ali'den harbi nefret ediyorum ya. İlk ben, ilk ben, ilk ben. Baksam çakarım. Korkak. Korkak olduğu için gelmiyor Ali. Cik. Ali'den gerçekten nefret ediyorum. Her zaman gebertirim lan seni. Ah! Ah! Ah, sağ dislike! Allah Allah! İnsanların içinden geçe geçe bıktırdın insanı. Neyse elli. elli krediyi de alalım bir. Bana tape kutudan çıktı bu arada Ali'nin kostümü ama oysa ki bende Ali yok. Ali yok. Grafiti Ali ne alaka? Bok gibi kostümler. Supercell bütün karakterlerimize, bütün karakterle, bütün savaşçılarımıza hiper şarj getirdi ya. Ali kaldı. Ali kaldı. Bakın gördüğünüz gibi hiper şarjı yok. Neyse ben hiper şarj koyayım. O da video çekmek. Neyse. Bir dakika, hiper yeme karakteri kalmış mı? Yok. Bu arada hiç Byron'ı düşünen var mı? Yani hiperi gelmeden önce Byron'ı düşünen var mı? Brawl Talk'ta hiperi gelmeden önce Byron'ı düşünen var mı Allah aşkına? Allah Allah, Dolga geldi fakat Byron'a gelmedi. Byron'a üzülün ya. Tamam, herkesin hiperi geldiğine göre ama Ali'ninki gelmedi. Oh canım acısın. Gelseydi içimizden. Hiç Pam'inki var da hiç gelmedi yani. Sanki denizaltı emojisi gibi hiçbir zaman gelmedi Pam'in hiperi. Ama da vardı hep yakında yakında yakında. Neyse. Kıralım şu kutuyu. Kıralım. <laughs> Ali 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 gel lan buraya, ne yapıyorsun sen? Kaçsaydım keşke ultiyi veya e, Survivor gücüyle.
Bu arada benim shortslarıma bakmayı unutmuyorsunuz değil mi? Ha? Söyleyin. İnşallah inşallah. yetmiş aboneyim şu an. Yani benim takipçilerim izliyor mudur şu an bilmiyorum. Geç kaç takipçim var onu da bilmiyorum. Kaç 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 kaç. Oh my god kutu. Aa, Trunk. Full seviye Trunk. Ee, kaçamadım ya. Bakın kaybedimden dolayı bana ezik demeyin ya. altı dakika sürüyor video. Herkesin hiper şarjı var artık. Hiper şarj yok diye şey diyemiyoruz. Yazık diyemiyoruz. Kaçalım bir şuraya. Hmm, aldık. Aldık. Şu üç kutuyu da alsak mükemmel olur. Abi anlamıyorum ya şimdiki kademe sisteminden. Eski kademeler daha iyiydi. Oğlum eski kademeler yani tamam ben Brawl Stars'a daha bir yıllık oyuncuyum. Fakat eski kademeler yani çocukken böyle kademe savaşları gibi şey oluyordu. Yani onun gibi şey, şeyin karakterlerin kademesi altı bin yedi yüz doksan dört gibi şey. Yani ama Brawl Stars çocukluğumuzun içine sıt affedersin. Affedersin ki Brawl Stars çocukluğumuzun içine sıt. Edgar gel. Edgar'dan nefret ediyorum. Tamam. Bu da olsun. Ah. İleri atılmak istiyorum ya. Kol kaldı geriye değil mi? Aha kol kalmış. Kol kalmış. Ben altı yük daha fazla. Oğlum ben niye bu kadar toksik birisiyim lan? Dynamike şurada fıttırıyor. Arkada Spike. Fıttırık sıktırık. Affedersin affedersin yanlış. Ama gerçekten Supercell çocukluğumuzun içine affedersin ki sıçtı. Sıçtı yani. Ee, Draco'yla benim saldırım aynı anda şey oldu. Tamam.
Bu çalın içine yüzde yüz birisi var yani. Yok. Hı, he. Aslında Trunk'ın fazla hasar veren yani şu çizgi var ya, şu çizgi. Şu çizgi var ya yani. Yani aslında orası en fazla hasar veren alanı ya. Yani Trunk da oradan bir zor ıı, karakter kısmına geliyor. Ve ben neden az önce... Ha, kaç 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 kaç. on yüklü Lily, ben sekiz yüklü Trunk. Ha. Ultimate jumpscare. Bakalım. Trunk'ı iki yüz elli yapmak istiyorum. Bu arada ben kulüp başkanıyım nedense. Eski kulüp başkanı çıkıp yani şimdiki kulüp başkanı ben oldum. Ama tabii ki bizim kulüptekiler, kulüpteki üyeler, üyeler hiçbir şey yapmıyor. Mega Kumbara'da ben o kadar biletle bilet biriktiriyorum ama yok. Ona yeter ki tembellik yapsın. Başka her şeyi yapar. Yani zaten bir şey de çıkan yok ama Blackberry isimli bir üyemiz zaten yardım etmiş bize. Black, Blackberry. Aa, kaç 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 gebereceğim gebereceğim. Ha yok, birinci seviyeymiş o. Ben ben ise altıncı seviyeyim. Altıncı seviye Trunk. Of.
I always get my mop.
Ay ama. Oğlum arkadaş olma ha, bok olursunuz. Ama benim götünü sik. Özür dilerim, ağzımdan çıktı. Ağzımdan çıktı, özür dilerim. Küfürle size böyle yani siz böyle lan ne toksiklik or. O nasıl toksiklik or. Geri zekalı. Trunk'ın bir ender kostümü vardı. Nereden onu? Neden bu var? Hangi ara geldi bu kostüm? Saf gümüş Trunk hangi ara geldi lan? Benim o kadar altınım yok. Ne yapacağım? Raylar toplaya toplaya ileri gide gide ayrıca sadece elli altın görüyorsunuz. Ha, elli mi? Evet, aynen elli altın elli altın. Yani.
Başka ne diyelim? Trunk da intikam için aslında şey yapıyor, hikayesine baktığımız zaman animasyonu görmüştük ama bir üzüldüm lan. Ama oradaki iyice dikkat ederseniz, eğer o karıncanın, erkek karıncanın ellerine iyi bakarsanız karısının elinin kaldığını görüyorsunuz. Yani düşünsenize bir arkadaşınız veya karınızla veya sevgilinizle dans ediyorsunuz. Bir anda yukarıdan bir şey gelip e, karınızın ve arkadaşınızın elleri sizin elinizde kalıyor. Yani siz ellerinizle onların ellerini tutuyorsunuz. Yani biraz korkunç bir teori değil mi aslında? mister P. Geber. Oh my god, Kenji. Sanki ilk defa görüyorum. Lan ben ayva yedim, boku yedim. Boku yedim, boku yedim, boku. Hop hop hop. Kenjicik dur. Video çekiyor. Lan video çekiyor. Hayır. Aa, hayır. Anla. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Tamam. Of. İnsanlar çok toksik bugünlerde ya. yüz elli dört kupayız da. Neyse, ikinci bölümünü yaparım bunun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.